Herkese selam arkadaşlar. Bugün birlikte Hız ve Renk Yayınları'nın T Y T sekizli denemelerine bakacağız. İçerisinde sekiz tane deneme bulunuyor. Denemeleri bu şekilde kopartarak da çözmeniz mümkün arkadaşlar. Mavi, kırmızı ve turuncu hız denemeleri olarak üç kısma ayrılmış. Denemeler kolaydan zora doğru renk sıralamasıyla ilerliyor. Arkadaşlar sorular tamamıyla Ö S Y M tarzı hazırlanmış. Ayrıca tamamı video çözümlü. Çözümlere ulaşmak için de Hız ve Renk uygulamasına bakabilirsiniz. Şöyle sorulara bir göz atalım. Matematik kısmı oldukça yeni nesil hazırlanmış. Arkadaşlar her deneme sonunda çalışmanız ve tekrar etmeniz gereken konuları belirleyebilmeniz, eksikliklerinizi giderebilmeniz için sizlere yardımcı olmak amacıyla konu analiz tablosu konulmuş. Yanlış yaptığınız ya da boş bıraktığınız sorulardan hareketle konu analiz tablosundan eksikliklerinizi belirleyerek çalışmanız gereken konuları tespit edebilirsiniz. Son olarak cevap anahtarı da kitabın en arka kısmında bulunuyor. İncelememiz bu şekildeydi arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşçakalın.